Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karbondioksit üreteceğiz akvaryumumuz için. Biraz bilimden destek alacağız bu konuda. Şöyle maya ve şeker var bunun içinde de. Maya ve şekerden karbondioksit üreteceğiz. Bunun nasıl olduğunu birazdan açıklayacağım size. Malzemelerimiz maya, şeker, falçata, bıçak olur, makas, şırınga veya buna benzer herhangi bir şey. Şöyle check valve var. Bu önemli. Şu yapıştırıcılardan olabilirse çok iyi olur. Duvara, akvaryumun camına yapışması için. Şöyle hava motorlarında gördüğümüz daha çok borulardan var. Ve iki adet şişe gerekli. Tek şişeyle de yapılıyor ama iki adet şişeyle çok daha iyi oluyor. Patlama riskini önlüyoruz. Ve lazım olursa diye bant da tutuyorum şu an. Ve silikon tabancası veya hızlı yapıştırıcılar olabilir. Dinlenmiş bir suyumuz olması gerekiyor. Bu sistemin çok daha basit ve hızlı yapılanları da var. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şöyle yakından görün diye yakın çekim aldım. Öncelikle silikon tabancamı ısıtıyorum. Sıcak olması gerekiyor biraz. Bu ısınana kadar biz sistemimizi yapalım. Şöyle iki adet şişe gerekiyordu bildiğiniz üzere. Bunların kapakları şu an için bizim işimizi görecek. Bu kapakları deleceğiz arkadaşlar. Silikon tabancasının ucuyla delebilirsiniz. Makas, bıçak veya herhangi bir kesici bir aletle delebilirsiniz. Ben silikon tabancasıyla deleceğim. Bu görüntü bizim için yeterli arkadaşlar. Evet, kapaklarımız hazır arkadaşlar. Şimdi mesafe olarak şu şekilde yapıştıracağım. Daha fazla aşağıya yapıştırmayın çünkü içine su, maya kaçabilir. Bu da akvaryumunuza gidebilir. Şu mesafe yeterli bizim için. Şimdi yapıştırıyorum. Üstten de şöyle gördüğünüz gibi üstten de böyle silikonladım. Hava almaması çok önemli. Hava kaçırmaması çok önemli. Sadece borudan hava çıkışı olması lazım. Aksi takdirde hiçbir işe yaramaz yaptığımız olay. İki kapağımız da şu an hazır. Gördüğünüz gibi mayalı sistemimiz bu şişemizde olacak. Buradan tek çıkışımız var. Bu da önlem olsun diye aldığımız bir şişe, yanında tutacağız. İki girişli. Bundaki tek girişi buraya aktaracağız arkadaşlar. Şöyle şişenin en dibine kadar, içindeki suya kadar. Bundan çıkan gaz gelecek. Burada suda ayrışacak, havaya karışacak.
Üzümden yapıyorum. Buradan böyle damıtıyorum.
İhtiyacım kadar yapıyorum.
Şu çıkıştan da akvaryumumuza gidecek arkadaşlar. Tüm sistem aslında bu kadar basit. Bunları kenara alıyorum şimdilik. Şimdi yapmamız gereken şey difröz. Difröz ne işe yarar? Karbondioksitin ayrışarak akvaryuma salınmasını sağlar. Pamuk lazımdı. Onu unuttum. Hemen bir pamuk alıp geliyorum. Şöyle şunlarla deneyeceğim ben. Şimdi bunları sıkıştırıp şırınganın içine basacağız arkadaşlar. Bunu çıkartıyoruz. Şırıngadan yapmayı tercih ettim ben. Herhangi bir şeyden yapabilirsiniz tabii siz de. Size kalmış. İyice bastırmanız gerekiyor arkadaşlar şırıngaya. Ne kadar sıkıştırırsanız o kadar iyi olur. Evet. Görüntüsü aşağı yukarı buna benzeyecek. Evet, şimdi difüzörümüzü şöyle borumuzun içine alıyoruz. Burayı da sıcak silikonla kapatıyoruz ki herhangi bir kaçak olmasın.
Bu ne işe yarayacak?
Evet, çok güzel bir soru geldi. Bu ne işe yarayacak? Bu yaptığımız sistem bitkilerimize karbondioksit salınımı yapacak ve bitkilerimizin daha hızlı büyümesini, daha sağlıklı olmasını sağlayacak arkadaşlar. Evet, şimdi karışımımızı yapacağız arkadaşlar. Şekerimiz ve mayamız. Bu ikisiyle karbondioksit üreteceğiz. Kimya dersine hoş geldiniz. Normal bir kapak, deliksiz bir kapak gerekiyor. Veya elinizi böyle koyabilirsiniz çalkalamak için. Şöyle suyumuz var bir de. Şimdi arkadaşlar mayamızdan 1, 2, 2,5 çay kaşığı mayamızı ekliyoruz. İçerisine dinlenmiş su, soğuk su koymayın arkadaşlar. Çünkü canlı bakteriler olduğu için dinlenmiş su daha iyi olur. İyice eriyene kadar karıştırın arkadaşlar bunu. Şimdi mayamızı karıştırdıktan sonra şekerimizden de 2 yemek kaşığı yeterli. Ona göre ekleyin. Şimdi aynı şekilde suyumu döküyorum. Şekerler eriyene kadar çalkalıyorum. Mayamızı tamamen karıştırdık. Şekerimizi de erittik, gördüğünüz üzere saydam. Şimdi mayamı da içine ilave ediyorum. Gördüğünüz üzere ne kadar yapacağımı görün. Siz de ona göre yaparsınız. Bu kadar yeterli. Kapatıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Çünkü şekerle mayanın birbirine girmesi lazım iyice. Evet arkadaşlar, difüzörümüz hazır. Mayamız hazır. Aktarımımız hazır. Buradan aktaracağız. Şu an her şeyimiz hazır. Artık beraber akvaryuma geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda sistemimiz hazır. 1-2 saat içerisinde karbondioksitimiz tam olarak bu çıkıştan çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Ve Bu sayede bitkilerimiz daha hızlı büyüyecek, daha iyi beslenecekler. Bir hafta sonrasında da lepistes ve karideslerimizi ekleyeceğiz. Öncelikle karidesler ekleyeceğim dediğim gibi. Karidesler gelince tekrar bir video atarım. Lepisteslerle beraber gelirler belki, bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda karbondioksit çıkışımız sağlandı ve artık bir hafta sonra görüşmek üzere. İyi hobiler.